Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birinci dönemin ilk matematik sınavına hazırlanacağız. Bol bol konu tekrarı yapacağız. Örnek sınav soruları çözeceğiz ve size kısa sınav taktikleri vereceğim. Güzel bir sınav çalışma videosu olacak. Videonun sonuna kadar izlerseniz size faydalı olacak ve sınav puanınızı yükseltecek güzel bir çalışma yapacağız. Sınavımızda bütün beşinci sınıf konularını inceliyoruz sevgili gençler. Onlarla ilgili hepsiyle ilgili sorular çözüyoruz. Şöyle bir çalışmamız olacak. Siz soruları kendiniz önce çözmeye çalışacaksınız. Sonra cevapları benden kontrol edeceksiniz ya da konu anlatımını dinledikten sonra çözmeye çalışacaksınız. Daha sonra eksiklerinizi belirlediğinizde o eksik konuların videolarına çalışacaksınız. Ben aşağıya açıklama kısmına link ekleyeceğim. Biliyorsunuz bu seneki beşinci sınıf videolarımızı Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defterindeki alıştırmalardan yapıyoruz. Şimdi yeni videoları kaçırmamak için öncelikle aşağı inip bildirimlerinizi açıyorsunuz ve konu istekleriniz olursa onları da yorum kısmına yazıyorsunuz. Anlaştık. Önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Evet, ilk olarak sınava nasıl çalışacağız? Şöyle temellendirebiliriz. üç ana adımımız olacak sevgili gençler. Önce öğretmeninizin sizi sorumlu tuttuğu konuları listeliyorsunuz. Birazdan ben o listeyi zaten size vereceğim. Eğer öğretmeniniz konu vermediyse siz benim verdiğim konu listesini yazabilirsiniz. iki. O konuları tek tek kontrol edeceksin. üç. Örnek sınavlar bulup çözeceksin. O kısmı da yapacağız birlikte ama siz de yine internetten beşinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı yazdığınızda çıkan sitelerden örnek sınav soruları indirip çözebilirsiniz. Bunun iki faydası oluyor. Hem örnek sorular çözerek sınava kendinizi hazırlamış oluyorsunuz. Nasıl sorular çıkar fikriniz oluyor. İkincisi de bazen öğretmenleriniz de internetten araştırıp soru buluyorlar ve hatta bazı öğretmenler birebir aynısını bile sorabiliyorlar. O da size faydalı olacaktır. Hem tekrar etmiş olacaksınız hem de sınavda çözdüğünüz sorular denk gelirse daha iyi puanlar almanızı sağlayacaktır. Anlaştık? Bu üç adımı tek tek şimdi birlikte inceleyelim. İlk olarak konu listemize gelelim. Konuları şöyle düşündüğünüzde doğal sayıların sonuna kadar sorumlusunuz. Kesirler yok. Büyük ihtimal bütün öğretmenler bu civara kadar sınavlardan sorumlu tutacak. Bir doğal sayılar, milyonlu sayılar ve örüntüler, sonra da dört işlemle ilgili konular. Siz de isterseniz şimdi videoyu burada durdurun. Burada yazan konuları şöyle bir alt alta yazın. Sonra biz videoyu işlerken ben bunlarla ilgili hepsiyle ilgili örnek sorular vereceğim, sınav soruları. Hepsiyle ilgili örnek sorular verirken siz de çözmeye çalışırsınız. Yanlarına ben bunu biliyorum, bunu bilmiyorum şeklinde not edebilirsiniz. Mesela milyonlu sayıların okunuşunu biliyorum. Bu basit. Bazen karşılaştırma ve bölükler basamaklarda zorlanıyorum. dokuz. Örüntüler bazı sorular çok zor oluyor. sekiz falan. Bu şekilde rastgele yazabilirsiniz. Tamam. Bu şekilde puanladıktan sonra da eksik olduğunuz bu arada konuları bana yorum kısmında yazarsınız. Anlaştık? Şimdi hemen soru örneklerine geçelim.
Bu soru biraz bulanık olmuş. Birkaç soruda da var böyle. Yani video ayarlarınızla oynamayın sevgili gençler. Soruyu alırken biraz bulanık almışım. Hemen ilk sorumuza bakalım. Sorumuz milyonlu sayıları okumakla ilgili. Yine isteyen arkadaşlar durdurabilirler. Ben kısaca konuyu hatırlatıyorum. Milyonlu sayılar dokuz basamaklı oluyordu sevgili gençler. Her üçlük bölüme biz bölük diyorduk. Birincisi birler bölüğü, ikincisi binler bölüğü, üçüncüsü hayatımıza yeni giren milyonlar bölüğü. Biz sayıları okurken ve yazarken de bu bölük isimlerine bakarak daha çok yapıyoruz. Buradaki her bir sayıya da basamak diyoruz. Bir sayı yazalım mesela beş yüz yetmiş altı, iki sıfır dört, üç yedi iki. Mesela buradaki üç yedi iki birler bölüğünde, iki yüz dört binler, beş yüz yetmiş altı milyonlar bölüğündeki sayıdır. Eğer siz bunu okuyacaksanız beş yüz yetmiş altı milyon, yani sayıyı oku, bölüğün adını söyle. iki yüz dört bin üç yüz yetmiş iki. Burada birler bölüğünün adını söylemeye gerek yok. Tamam. Bunların her birine de ne demiştik? Basamak. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Bu şekilde sayıları okuyabiliyoruz. Peki sayıları nasıl yazıyoruz? Sayıları yazarken de, yani size böyle buradaki sorudaki gibi okunuşunu verdiğinde önce böyle az önce yaptığım gibi bölüklerini ayıracak şekilde yazıyorsun. Sonra her basamağı söylediği yerde, her bölüğün bittiği yere virgül koyup o kısmı o ilgili bölüğe yazıyorsun. Hatta hemen sorumuza gelelim ve sorumuzu çözelim. üç milyonlar, binler ve birler yazıyorum. Hemen bakıyorum. Diyor ki on beş milyon. Burada duruyorum. Milyonlar da on beş yazacakmış. O zaman buraya on beş yazıyorum. altmış yedi bin. Bak binde durdum. Yeni bir bölük var. altmış yedi yazacakmışız. Oysa burada üç basamak var. O zaman ne yapacağım? Önüne sıfır yazıp altmış yedi yazacağım. En son yedi yüz yirmi dört. yedi yüz yirmi dört. Ne oldu? on beş, sıfır altmış yedi, yedi yüz yirmi dört. Şıklara bakıyorum. Cevap D şıkkı oluyor. Evet, zaten kolay bir konu. Siz de doğru çözmüşsünüzdür. İkinci sorumuza geldik. Bu da çözümleme ile ilgili sevgili gençler. Burada da basamak isimlerini bilmeniz gerekiyordu. Basamak değeri ve sayı değerini bilmeniz gerekiyordu. Hemen kısaca hatırlatayım. Mesela küçük bir sayı da hatırlatacağım. Çok da büyütmeyelim. Mesela yedi, üç, iki. Bir de buraya bir milyon basamağı yazalım. Olay şöyleydi bakın. Buradaki iki değerimiz vardı. Neydi? Biri sayı değeri. Sayı değeri kendi değeri. Mesela şöyle diyebilirsin. Bu yedinin buradaki değeri kaç? Sayı değeri yedidir. Bu üçünki üçtür. Bu ikininki ikidir. Bu üçünki üçtür. Bak iki tane üç var değil mi? İkisinin de sayı değeri üçtür. Fakat basamak değeri, yani bulunduğu yerdeki, bulunduğu basamaktaki değeri farklı oluyor.
Basamak değerini şöyle yapıyorsun. O sayıyı sayı çarpı basamağın adıyla çarparsan basamak değerini bulursun. Mesela buradaki üç hangi basamakta? Birler, onlar olduğu için üç kere on otuzdur. Buradaki üç birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler olduğu için üç kere yüz bin, üç yüz bin basamak değerine sahip. Tamam, bu ikisini karıştırmayın. Çözümlemeyi nasıl yapıyoruz? Çözümlemede de her basamağı, her basamaktaki sayıyı kendi basamaktaki ismiyle çarpıyorsun. Mesela bu milyon ya. beş çarpı bir, bir milyon ne yapar? beş milyon. Artı bu üç yüz bindi. Artı bu yetmiş bindi. Bu şekilde yazıyorsun. Tamam. Bu şekilde de çözmüş oluyorsun. Biz de sorumuzu aynen bu mantığı kullanarak çözeceğiz. İlk ifademize baktığımızda ne diyor? Bak, birler, binler, milyonlar. Ta en sona gelmiş. yedi yüz milyonmuş. yedi yüz milyon. Hatta şöyle de yapabilirsin bak. Az önce yaptığımız gibi. Bu sana her zaman yardımcı olacak. İstersen en baştan da başlayalım. Birler bölüğünde bir varmış. elli olduğuna göre nedir bu? beş kere ondur. Yani onlar basamağı beşmiş. üç bin demiş. Bak aradan kimi atlamış? üç çarpı bin yapmış. Oysa arada ne olması lazım? üç çarpı yüz olması gerekiyor. Yani yüz olması gerekiyor. üç çarpı değil de. yüzü atladığına göre atlanan basamaklarda sıfır varmış gibi kabul ederiz. Buraya sıfır. Sonra üç bindi zaten. Binler bölü üç bin. on binler bölü basamağı dört. Sonra on binden sonra yüz bin gelmesi gereken bak milyona atlamış. O zaman buraya sıfır. Milyonları altı. Buradan da yüz milyon atladığı için buraya da sıfır gelecek. Bak eksik olanlara sıfır koyuyorsun ve bu şekilde tamamlamış oluyorsun. Ne diyor? Binler bölümündeki rakamların toplamı. Binler bölümünde ne var? dört ve üç var. Toplarsak yedi olur. Cevabımız A şıkkı. Milyonlar zaten kolay bir konu sevgili gençler. Zorlanacağınızı düşünmüyorum. Bütün soruları da çözersiniz. Üçüncü sorumuz örüntülerle ilgili, hemen kısaca hatırlatayım. Örüntü belli bir kuralla ilerleyen sayılara ya da şekillere deniyordu. Mesela iki, dört, altı diye giden örüntüye ne dersin? İkişer ikişer artıyor. Sana bir sonraki sayıyı sorarsa iki ekler sekiz, iki ekler on dersin. Mesela dedi ki on yedi, on üç, dokuz. Bu örüntüyü sorduğunda ne yapacaksın? Bakıyorsun on yedi ile on üç arasında dört azalmış. Burada dört çıkarmış. O zaman dörder dörder azalıyor diyeceksin bunun kuralına da. Sen de devam ettirmek istersen dört azaltacaksın. dokuzdan dört çıktı beş, beşten dört çıktı bir şeklinde devam ettiriyorsun. Bunlara ne diyoruz biz? Sayı örüntüsü. Bir de şekil örüntüleri var. Aynen sorumuzdaki olduğu gibi bu şekil örüntüleri de çözerken onları sayıya dönüştürüp çözüyorsun. Hemen bakalım. Mesela diyor ki bir kare yanına yapıyor sana üç kare. Bir sonrakine beş kare yapıyor. Ne diyeceksin sen bu soruyu çözerken? Buradaki şekiller üzerinden çözmek zor olacağı için. Burada bir kare var. İkinci basamakta üç kare var. Üçüncü basamakta beş kare var diyeceksin. Yukarıdaki bir kural bulacaksın. iki eklemiş, iki eklemiş. Demek ki neymiş? Her seferinde iki ekliyor. Bu şekilde yapıyorsun. Hemen örneğimize bakalım ve kendimizi ölçelim. Bu arada takıldığın konuları belirlediysen unutma, ne yapıyorsun? Hemen açıklama kısmına iniyorsun. Orada bu konuların bütün hepsinin olduğu bir listenin linki var. beşinci sınıf konu anlatım listesi diye. Oraya bakıyorsun. Ya da kanalın ana sayfasına gidip oynatma listeleri bölümünden ulaşıyorsun. Tamam. Önce konularını belirle, sonra gidip onlara çalış. Diyor ki örüntünün on beşinci adımdaki daire sayısı üçgen sayısından kaç fazladır? O zaman bizi uzun bir iş bekliyor. Önce elimizdeki adımları yazalım. Birinci adım, ikinci adım, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bulalım. Önce neyi bulalım? Ne diyordu? Daire sayısı diyordu. Daire sayısını bulalım. Daire diyorum. Dairenin D'si. Birincide bir, iki, üç, dört tane var. İkincide bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Üçüncüde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane var. Hemen buradan kural bulabilir misin? Ne yapıyor bak? Sürekli dört, dört artıyor değil mi? Ne dersin? Bir dört arttır on altı, bir dört arttır yirmi, bir dört yirmi dört, bir de arttır yirmi sekiz. Bu şekilde devam eder. Tutup burada on beşe kadar yazmakla uğraşma. Bak burada aslında farklı bir mantık daha var. Ne o mantık? Bak birincide dört tanesi bir dört katı, ikincide dört katı, üçüncüde dört katı. Her basamakta demek ki dört katı kadar oluyormuş. O zaman on beşinci basamakta on beş çarpı dört tane olacak. on beş kere dört altmıştır. Yani neymiş? Daire sayısı altmıştır diyoruz. Üçgen sayısı diyelim. Ü diyorum. bir, iki. Birinci basamakta iki tane. İkinci basamakta bir, iki, üç, dört tane. Üçüncü basamakta bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Sonra ne olacak? Bak ikişer ikişer artıyor. sekiz, on, on iki, on dört nokta nokta gidecek. on beşinci basamağa kadar devam ettirirsen otuz olduğunu göreceksin. Peki buradaki mantık ne? Bak buradaki mantık da az önce yukarıdakine benziyor. Bak bir iken iki, iki iken dört, üç iken altı. Hep iki, hep iki katı değil mi? O zaman on beş iken de iki katı otuz olacak. Bize neyi soruyordu? Daire sayısı üçgen sayısından kaç fazladır diyor. altmıştan otuz çıkar. otuz fazlaymış diyoruz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Evet, bu soru biraz zordu. Özellikle sordum. Çünkü zaten örüntüler çok zorlanacağımız bir konu değildi. Bu tarz soruları da öğrenmiş oldunuz. Bu arada her sorumuz on puan sevgili gençler. Bir de bonus soru olacağım. Yapamadığınız bir soru olursa onun yerine sayarsınız. Buraya kadar hepsini doğru çözdüyseniz puanınız otuz. Video sonunda puanınızı benimle paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Evet, dördüncü sorumuzda artık işlemlere geldik. Bundan sonra hep işlemlerle ilgili sorular soracağım. Burada bir çıkarma bir de toplama işlemi var. üçte dörtte de zaten büyük sayıları da toplamaya başlamıştınız. Sadece örnek olsun diye verdim. Önce çıkarma sonra toplama. yirmi bin yüz dört on yedi bin yüz kırk beşten çıkaracakmışız. Çıkaralım. dörtten beş çıkmaz, elden aldık. Bunda da yok. Buradan aldık. Bak bu kaça döndü? sıfıra. Buraya verdi on. Bu buna verdi. Bunda kaldı dokuz. Burası da on dört oldu. on dörtten beş çıktı. dokuz. dokuzdan dört çıktı. beş. sıfırda yok. Komşuya gitti. Bunda da yok. Komşuya gitti. Buradan aldık bir. Buna verdi on. Bu da buna verdi. Kaldı dokuz. Burada sıfır vardı. on oldu. ondan bir çıktı. dokuz. dokuzdan yedi çıktı. iki. birden bir çıktı. sıfır. Evet, amma uğraştırdı bizi. Neymiş cevabımız? iki bin dokuz yüz elli dokuz. Tamam, bu sefer de toplama diyor. Bu toplaması zaten kolaydır. iki bin dokuz yüz elli dokuz artı altı sıfır dokuz beş. Alt alta yazıyorduk. dokuz beş daha on dört. Elde bir. beş dokuz daha on dört. bir de burada on beş. Yine elde bir. dokuz sıfır daha dokuz. Elde ekledim on. Yine elde bir. iki altı daha sekiz. Elde ekledim dokuz. Cevabımız dokuz bin elli dört, yani C şıkkı oluyor. Evet, bu şekilde bulduysan kırk puana ulaştın. Şimdi içinde bilinmeyen bulunan bir işlemle karşı karşıyayız. Bize hatta bazen soruları şöyle de soruyor. Bak, seksen beş bin dört yüz dokuz nokta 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 eşittir eksi kırk sekiz bin altı yüz doksan bir ise noktalı yere ne gelecek? Bu soruyla bu soru birebir aynı. Burada olay şöyleydi. Çıkarma işleminde eğer çıkanı vermiyorsa, bak ben bundan bunu çıkarınca bu oluyorsa buradan burayı çıkarırsam da bana bunu verecektir. Çünkü aradaki fark kadardır orası. Yani ters bir işlem yapacağız. Yani seksen beş bin dört yüz dokuzdan kırk sekiz bin altı yüz doksan biri çıkaracağız ve bulacağız. Burada bazen şöyle de soru sorabiliyor. Burayı vermiyor. Şurayı ve şurayı veriyor mesela. Salladım. Üsttekini bulmak isterseniz ne yapacaksınız? Bu iki fark, bu iki farkı toplayacaksınız. Size yukarıyı verecek. Eğer aradakini ya da şunu sorarsa birbirinden çıkararak yapıyorsunuz. Hemen yapalım. dokuzdan bir çıktı. sekiz. sıfırdan çıkmaz, elden aldık. ondan dokuz çıktı. bir. Artık burada üç kalmıştı. Bu da elden aldı. on üç oldu. on üçten altı çıktı. yedi. Bu verdiği için bunda dört kalmıştı. Bu da yeni elden alacak. Ama eldeli oldu değil mi? Evet. Ne oldu? dörttü. Elden aldığı için on dört oldu. on dörtten sekiz çıktı. altı. yediden dört çıktı. üç. Bazı işlemleri biraz hızlı geçiyorum sevgili gençler. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Kaç yıldır işliyorsunuz bu konuları. Önemli olan ne yapacağınıza karar vermek. Eğer siz bundan bunu çıkarmam gerekiyor dedikten sonra artık buradaki işlemi zaten biliyorsunuz. Cevap B şıkkı olacak ve elli puana ulaşmış oldu. Evet, toplama çıkarma işlemi zaten bildiğimiz konular. Şimdi zihinden toplama çıkarma işlemleriyle ilgili birçok örnek vardı. Birçok kural vardı. Onlardan biriyle ilgili bir soru. Ben hemen kısaca kuralları hatırlatayım. Birinci kural, onluk ve birliklere ayırmaktı. Mesela yirmi üç artı kırk iki diyorsa bu yirmidir, bu da kırktır, altmış. Bu üçtür, bu da beştir, bu da beş. Topladım altmış beş gibi. İkinci kural üzerine eklemekti. Mesela üzerine ekle. yirmi üç artı kırk iki ya. Mesela bunun üzerine önce kırk ekliyorsun. Onar onar sayıyorsun. Üzerine ekleyebilir ya da onar onar sayabilirsin. dört tane on ekledim. altmış üç. Sonra da iki ekledim. altmış beş. Kafadan yapıyoruz. Bir başka kural birini onun katı yapmak. Mesela yirmi üç artı kırk iki. Bu yirmi üç ya. Bu yirmi üç ya. Bu üçünü buraya versin. Bu kaç olur? kırk beş. Bu yirmi olur. yirmi, kırk, altmış, altmış beş. Kafadan toplayabilirsin. Yani birbirlerinin üzerini tamamlayacaklar. Hatta bunu şu örnekte değil başka bir örnekte verirsem daha iyi anlayacaksın. Şöyle vereyim mesela. Bir, ikisi de çok uzaktı. Şöyle vereyim mesela. altmış yedi artı kırk sekiz dedi mesela, değil mi? Sen buradan üç, bu altmış yedi ya, bunun üçünü buraya veriyorsun. Bu yetmiş oluyor. Bu kırk beş kalıyor. Sonra da yetmiş ile kırk beş, yetmiş ile kırk beş topluyorsun. Kolaylıkla yüz on beş yapıyor. Bu çıkarmada da kullanabileceğin yöntemler burada hepsi. Toplamada kullanılacağın yöntemler. Bunlar en çok bilinen zihinden işlem yöntemleri. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuzda ne var? Bakın ne yapmış? Bak elli ve yirmi ayırmış. üç ve bir olarak ayırmış. Hemen aklıma ne gelecek? Onluk ve birliklere ayırmış gelecek. Bu işlem neyin son toplamıdır diyor. O zaman ne olacak? Bak elli ve üç, yirmi ve bir. Yani yirmi bir ve elli üç olacak. elli üç ve yirmi bir var mı? Var. Cevap C şıkkı. Mesela bu olmasaydı şıklarda ikinci bir ihtimal vardı. Bunların yerini değiştirmiştir belki diye. elli artı bir, yirmi artı üç de olabilir. Yani elli bir ve yirmi üç de olabilirdi. Bu da ikinci ihtimal. Ama zaten cevap C şıkkında çıktı. Evet, yedinci sorumuzda tahminle ilgili yuvarlama yaparak tahmin yapacaktınız. Yuvarlamayı kısaca hatırlatayım. Fazla uzatmayacağım. Yuvarlama neydi? Siz eğer takılıyorsanız bu konuyla ilgili çektiğim videoyu izleyeceksiniz. Yuvarlamada mesela üç yüz kırk sekiz ya. İstersen birinci yöntem üç yüz kırk sekiz yukarıya dört yüze mi yakın, aşağıya üç yüze mi yakın diyeceksin. üç yüz kırk sekiz nereye yakın? üç yüze daha yakın diyeceksin. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem üç yüz kırk sekiz sayısını eğer yüzler basamağı diyorsa hangi basamak olduğu önemli. Hangi basamağı diyorsa önce o basamağı buluyorsun. Yüzlere derse yüzler basamağı neresi? üç. üçü buluyorsun. Sonraki sayıya bakıyorsun. Sonraki sayı eğer sıfır, bir, iki, üç ve dört ise direkt arkasını silip sıfır yapıyorsun. Eğer beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise işe yarar diyorsun. Sildikten sonra öndekini bir ekliyorsun. Tamam mı? Artı bir yapıyorsun. Bak üç buraya geldik. Yüzler basamağını bulduk üç ya. Bir sonraki sayı dört işe yarar mı? Yaramaz. O zaman direkt siliyorsun. altı bin üç yüz oluyor.
Bir tane daha yapalım. Bir de işe yarar yazayım mesela. yedi bin sekiz yüz doksan iki. Yine yüzler basamağı derse yüzleri buluyorsun. Bir sonraki işe yarar mı? Evet yarar. Bak işe yarar bir sayı olacak. Öndekini bir arttırıp siliyorsun. sekiz iken dokuz yapıp gerisini sıfır yapıyorsun. yedi bin dokuz yüz. Sen ister buradaki yöntemi kullan, ister buradaki yöntemi kullan. Sorumuza bakalım. Diyor ki en yakın binliğe yuvarla diyor. Sonra da topla diyor. Bakalım hemen binliğe yuvarlarsam ne olacak? Binler basamağı burası. Yani altı bin üç yüz seksen dört aşağıya altı bine mi yakın, yedi bine mi? altı bine daha yakındır. dört bin altı yüz ise beş bine daha yakın. Bu yöntem pratik aslında. Bunu da kullanabilirsiniz. Toplarsak sıfır, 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 altı, beş daha on bir. Cevap on bir bin yani B şıkkı olacak. Bazen aradaki farkı soruyor. Gerçek değerle tahmini sorabiliyor. Orada da gerçek değeri toplarsınız. Böyle aradaki farka bakarsınız. Evet, sekizinci sorumuza geldik. Bir çarpma işlemi sevgili gençler. Normal bir çarpma işlemi yapacağız. Ve bizden okunuşunu istiyor. Biraz uzun sürebiliyor çarpma işlemleri. Hemen başlayalım. Burada çarpım tablosunu eğer bilmiyorsanız öğrenin sevgili gençler. Size çok faydası olacaktır. sekiz kere dört otuz iki. Elde üç. sekiz kere yedi elli altı. elli altıya üç ekledim elli dokuz. dokuzu yazdım. beş elde. sekiz kere iki on altı. beş ekledim yirmi bir. on altı idi. beş ekledim yirmi bir. Tamam. Birinci satır bitti. ikiye geliyorum. dokuz kere dört otuz altı. altıyı yazdım. üç elde. dokuz kere yedi altmış üç. üçe ekledim altmış altı. Yine altıyı yazdım. altı elde. dokuz kere iki on sekiz. altı da burada topla yirmi dört. yirmi dördü direkt yazıyorum. İşlemim bitti. Son satıra geldik. bir kere dört dört. Hep yana kayarak gidiyoruz. bir kere yedi yedi. bir kere iki iki. Bak burası boş kaldı. Son basamakta da toplama işlemi yapacağız. Toplayalım. ikiyi aşağı indirdim. Hatta rengi değiştireyim. Bu tam göstermiyor. ikiyi aşağı aldık. dokuz, altı daha bu ikisini topluyorum. on beş, elde bir. bir, altı ve dördü toplayacağım bu satırda. altı, dört daha on, bir de burada on bir. Eldemiz var on iki. Tekrar elde bir var. Şuraya geldik. iki, dört daha altı. altıya yedi ekle. on üç. Elde ekle on dört. Elde bir yine. Bak şuraya yapmıştık. Yana geldik şuraya. iki, iki daha dört. Elde ekledik beş. Ne oldu bakın? beş basamaklı bir sayı çıktı. Şuraya yazıyorum. elli dört, iki yüz elli iki. Nasıl okuyorduk? Bölüklere ayırarak. üç. Şöyle ayırıyoruz. Arkadan başlayarak üçer üçer ayırıyorsun. O zaman binler bölü elli dört ise elli dört bin olacakmış. elli dört bin sadece burada var. Bu elli dört milyon demiş. Yanlış. Evet, sorumuz D şıkkı. Kontrol edelim. elli dört bin iki yüz elli iki. iki yüz elli iki doğru diyoruz. Evet, geldik en çok takıldığınız yere, bölme işlemlerine sevgili gençler. Hemen kısaca bölme işlemlerini hatırlatayım. Bununla ilgili kanalımızda birçok video var. Eğer bölmeyi bilmiyorsan bu soruyu atlayabilirsin, hiç uğraşma. Önce git bölme işlemine çalış, sonra gel soruyu çöz. Tamam. Bölme işlemini kısaca hatırlatayım. Mesela üç yüz altmış sekiz bölü beş yapacaksan soruyu bölerken en baştan başlıyorduk. üçte beş yok. O zaman otuz altıda arıyorduk. yedi kere var. yedi kere beş otuz beş olduğu için. Tamam. İstersen beşe beşe sayarsın. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ama çok uzun oluyor. Çarpım tablosunu bilmek önemli. Çıkardık, bir kaldı. Ondan sonra yanındaki sayıyı aşağı indiriyoruz. on sekiz. Bu sefer on sekizde beş arıyoruz. on sekizde beş üç kere var. üç kere beş on beş diyoruz. Çıkardık üç. Evet bak buradaki yetmiş üç sonuç oluyor. Diğer adıyla bölüm. üçte kalan oluyor. Burada kuralımız şu. Kalan hiçbir zaman buradaki sayıdan büyük olamaz. Tamam, bunu unutmayın. Bu temel kuraldır. Sorumuza gelelim. Yukarıdaki bölme işlemi ile ilgili ifadeler hangileri doğrudur diyor. Bu ise özel bir sorudur. Bundan çok soruyorlar. Burada A sayısını bulmak için şu ikisini çarpıp kalanı ekliyorsun. Tamam mı? Burada A değerinin en fazla ve en az olması bu B'nin sonucuna bağlı. Şöyle bir şey yapıyorsun. Yani A'yı bulmak için önce yirmi dört ile yirmi biri bir kere çarpman lazım. Çarpalım. bir kere yirmi dört, yirmi dört, iki kere dört, sekiz, iki kere iki, dört. Hızlı geçiyorum burayı. dört, sıfır, beş. beş yüz dört. Bu cepte. Yani bu B olmasaydı, yani B sıfır olsaydı A kaç olacakmış? beş yüz dört. Yani A en az beş yüz dörttür. Bir de A'nın en büyük değeri, yani en fazla olduğu değer varmış. En fazla. Zaten bu birincide onu soruyor. En fazlayı da şöyle karar veriyorsun. Şimdi ne dedik? A'nın değerleri B'nin değerine göre değişiyor. Mesela B bir dersem bu beş yüz dörde bir eklerim. A artık beş yüz dört değil beş yüz beş olur. O zaman ben B'yi en fazla almaya çalışacağım. B en fazla kaç olur? O da şuraya bağlıydı. Hatırlayın şurada demiştim ya. yirmi dört değil en fazla yirmi üç olabilir. O zaman A'nın değerinde de yirmi üç ekleriz. Normalde beş yüz dörttü. yirmi üç ekle. yedi, iki, beş. Yani en fazla kaç olabiliyormuş? beş yüz yirmi yedi olabiliyormuş. Hemen şıklara bakalım. Diyor ki bir. A en fazla beş yüz yirmidir. Evet, doğru. A sayısının en büyük değeri ile en küçük değeri arasındaki fark en fazla yirmidir. Hayır, en fazla kaçtı bakın. Aradaki fark yirmi üçtü zaten. Çünkü yirmi üç ekledim. Bu ifade yanlış. Şurası yirmi üç olacak. B'nin en küçük değeri birdir diyor. Oysa B'nin en küçük değeri ne dedik? sıfırdır dedik. Bu da yanlış. Evet, sadece bir tane doğru varmış. Cevabımız A şıkkı. onuncu sorumuza geldik. Çarpma işlemlerinde ve bölme işlemlerinde pratiklerle ilgili hemen bakalım. Bunların pratiklerini hatırlarsanız on, yüz, binin çarpma pratiğini öğrenmiştik. Neydi kural? on ile çarparken bir sıfır, yüz ile çarparken iki sıfır, bin ile çarparken üç sıfır ekliyorsun. Bölerken de siliyorsun. Olay bu.
beş ile çarpmanın, yirmi beş ile çarpmanın, dokuz ile çarpmanın kuralları vardı. Onlara detaylı bakabilirsiniz. Sorumuza bakalım. on yedi sayısı on ile çarpılırken sağına bir sıfır eklenir. Evet, doğru. on dört sayısı iki yüz ile çarpılırken iki ile çarpılıp iki sıfır eklenir. Evet, yüz ile çarpıyormuş gibi düşün. Sonra iki ile çarp. Tamam, olay bu. iki sıfır ekliyoruz sonradan. Doğru. yirmi yedi sayısını otuz ile çarpacaksan diyor ki yirmi yedi ile otuzu çarp, sağına bir sıfır ekle. Hayır, üç ile çarpıp sıfır ekleyebilirsin. Bu ifade yanlış diyoruz. otuz sekiz sayısını bin ile çarpacaksan da üç sıfır ekle diyor. Evet, bu da doğru. Ve videomuzun son sorusuna geldik sevgili gençler. Burada da işlem önceliği ile alakalı sorular var. İki tane işlem önceliği vermiş ve bunların toplamını istiyor. Aslında bu iki işlemin sonucunu bul ve topla demek istiyor. Burada size bir de kare ve küpü hatırlatacağım sevgili gençler. Kolay bir konu olduğu için onlarla ilgili soru sormadım. Kare demek üzerinde iki olanlar demek. iki tane yazıp çarpıyorsun. üç çarpı üç. Küp demek üzerinde üç olması demektir. Tamam, burada da üç tane yazıp çarpıyorsun. dört, dört, dört. Tamam. Yani aşağıdakinden kaç tane çarpacağını üstüne yazmaktır. Kare derse iki, küp derse üç. Peki işlem önceliği nasıl? Parantezli işlemlerde ne yapıyorsun? Bak, eğer bir yerde bir sürü işlem varsa önce parantez içini yapıyorsun. Sonra çarpmayı ve bölmeyi yapıyorsun. En son toplamayla çıkarma yapıyorsun. Hatta size şöyle bir uçan balon çizeyim. Bak, böyle bir uçan balonumuz var. Tamam, bu balonumuz. Burada iplerimiz var. Bağladık. Şuraya ateş yaktığımız yeri koyduk. Şöyle bir sepet yaptık. Burayı da süsledik. Bak şimdi sepete. Burada ne görüyorsun? Üstten aşağı doğru parantez. Şurada çarpma ve bölme. Sepetin süsleri de toplama çıkarma. Parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Hemen sorumuza bakalım. Sıralama neydi? Parantez görürsen önce parantez içi. O zaman önce burayı yapacağım. dokuzdan altı çıktı beş. Ne kaldı? dokuzdan altı çıktı üç. Yani yirmi yedi bölü üç kaldı. Buradan da bölme yaparsan yirmi yedi üçe böl dokuz. İkinci işlem yine önce parantez içi bak. Burada bölme var. onu ikiye böl beş. O zaman işlemi tekrar yazalım. on beş eksi beş oldu. on beşten beş çıktı on. Yani kare dokuz üçgen olmuş. Kare dokuz üçgen olmuş. Topla cevap on dokuz. C şıkkı oluyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi puanınızı zaten hesapladığınız, takıldığınız konuları da belirlediniz. Hemen aşağı yorum kısmına inip bunları benimle paylaşıyorsunuz. Video serimiz de devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak adına da hemen aşağı inip abone oluyorsunuz. Bildirimlerinizi açıyorsunuz. Varsa sevdiğiniz arkadaşlarınız videoyu onlarla da paylaşıyorsunuz. Beğeni atarak da bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.